Ramazan pidesi iftar sofralarının vazgeçilmezi. Ancak bayatladığında israf riski çok yüksek. İşte bunun önüne geçmek için artan pidelerle pratik börek ve kebap tarifi var sırada.
Kokusuyla, tadıyla iftar sofralarının olmazsa olmazı. Ramazan'da israftan kaçınmak önemli. Peki bayatlayan pideler nasıl değerlendirilir?
Tüm gün açlıkla birlikte iftar sofralarında ilk aranan Ramazan pidesi olur. Bir anlık kararla fazla alınan pideler karınlar doyduktan sonra poşetlere geri konur. Biz de bayat pideler Ramazan ruhuna yakışacak şekilde nasıl değerlendirilir dedik ve sizlere iki lezzetli tarifle geldik.
Bayat pideden börek hazırlayacağız. Bir de pide kebabı hazırlayacağız.
Pideden börek olur mu demeyin. Küçük dokunuşlarla gerçeğini aratmıyor.
Bir su bardağı kefirimizi, biliyorsunuz kefir de çok sağlıklıdır. Kefirimizi döküyoruz. Yarım su bardağı ayçiçek yağı koydum ben. Bir yumurtamızı da koyuyoruz ve güzelce çırpıyoruz. Pidelerimizi içine atıp, ben pideyi küçük küçük doğradım, bir de ikiye böldüm ki daha güzel çeksin. Böyle ıslatıyoruz. İyice çekene kadar pide bu sosu bekliyor böyle 10-15 dakika.
Tabana yayılan pide yufka görevi görüyor. Arasına konulan peynirler lezzetli bir börek ortaya çıkarıyor.
Şöyle şöyle diziyoruz. Aynı yufka dizer gibi. Şu peynirimizi şuraya alalım biraz. İçerisine biraz da maydanozu ekleyelim. Pul biber şöyle karıştırıyoruz. Üzerine döküyoruz. Şöyle döktük.
Geri kalanının hepsini
180 derece fırında üstü kızarana kadar pişiriliyor.
Kontrol edeceğiz ama 30 dakika falan pişecek. Üzerinin rengi değişecek. Onu anlıyoruz zaten böyle pişip pişmediğini.
Sıra geldi pidenin kebap haline. Değerlendirme yemeği olsa da o da lezzetinde iddialı.
yine börekte olduğu gibi evimizde olan malzemeleri.
Tabii tabii. Zeytinyağı ısıtıyoruz. Kıymamızı koyuyoruz. Güzelce kavuruyoruz bunu. Evet, soğanımızı koyuyoruz. Dilerseniz salça da koyabilirsiniz. Ama ben sos yapacağım için salçayı koymuyorum. Bunu alalım. Ekmekleri kızartalım. Yağımız ısındı. Pidelerimizi döküyoruz. Güzelce kızartıyoruz pidelerimizi. Böyle bir yemek kaşığı kadar salçamızı koyduk. Güzelce kavuruyoruz. Salçanın kokusu çıkana kadar. Domates sosumuzu koyuyoruz. Ve sosumuz hazır. Ekmeklerimizi en alta koyuyoruz. Pidelerimizi şöyle. Üzerine sarımsaklı yoğurdumuzu döküyoruz. Hazırladığımız güzel sosumuzu koyuyoruz. Hazırladığımız kıymalı harcı koyuyoruz. Oldu size kebap.
Hem pratik hem lezzetli kebap hazır. Yanında pide börek de servis edilince ortaya nefis bir iftar menüsü çıkıyor.
Çok da lezzetli bir yemek oluyor. Afiyet olsun.